Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel mürselin.
Dua mı ediyordun Maho?
Hı hı.
Kimin için?
Hepimiz için.
Bu dua kimin için okunuyor biliyorsun değil mi? Kardeşim için. Babanın ölümünü isteyen kardeşim Zeliha için.
Biliyorum.
Sen Zeliha'ya mı dua ettin Maho?
Ben mazlumun annesi için dua ettim Murat abi.
Ağam hatırlıysan, şu başım eğik gezdiğim günler. Ben sana durmadan kin kusmuşam, sen beni beladan çekip almışsan. Yüzüne bakmaya yüzüm yok. Bir gün taş kahvedeyim, baktım karşımda sen. Şaşırıp kaldım. Bana bir şey söyledin o zaman. Öyle bir şey ki ölsem unutmam.
Yiğit vurulup yere düşen değildir. Düştüğü yerden kalkıp yola tertemiz devam edendir.
Bak hala yoluma devam etmekteysem bil ki sayendedir. Eğer sen bana dediğini kendin yapmazsan, düştüğün yerden kalkıp yola devam etmezsen, ben buna asla rıza göstermem. Ha diyeceksin aslan gibi oğlum var, sana laf düşmez. Doğrudur. Hele ben gene söylemiş olam Reşo Ağa.
Hapisten çıktığın gün seni vurdurtmayı denedim. Olmadı. Allah'ın lütfu işte. Öyle bir lütuf ki sana kendi canını bağışladı. Bana da en zor günümde bir can yoldaşı. Öyle bir yoldaş ki kardeş hükmünde.
Komutanım.
Ne oldu Ender?
Burada kan izi var komutanım.
Evet anlaşıldı. Zeliha burada basmış tetiğe. Buraları tespit edin. Yarın nehir boyunca bir müfreze çıkaralım. Dalgıçlar da dipten tarasın. Bakalım bulabilecek miyiz cesedi?
Ne düşünüyorsunuz komutanım?
Bir ara neydik değil mi Ender? Tamam demiştim. Sonunda bitti. Başardık. İnsanlar kucaklaştı. 100 yıllık düşmanlık sona erdi. Neden böyle oluyor Ender? Niye her defasında hep başladığımız yere dönüyoruz? Sonuç hep hüsran olmak zorunda mı?
Sonuç hüsran değil komutanım. Evet, durum berbat. Zeliha öldü. Şano arabalara bombalar koyuyor. Ama barış, barış her şeye rağmen devam ediyor.
Biliyor musun Ender? Korkum ne Reşo Ağa ne de Zeyno Ana. Onların gerisindeki binlerce insan var ya, kan akmaya devam ettikçe huzursuzluk artar. Birileri de bu kargaşadan pay kapmaya kalkar. İşte bütün korkum bu.
Sanki bir şey söylemem gerekiyor. Nedir bilmiyorum. Yani şöyle rahatlatacak bir cümle. Seni, babamı, kendimi. Ama bulamıyorum. Beynim durdu. Başın sağ olsun demek bazen ne kadar yetersiz.
Neden böyle olduk? Neden hayatımızda hiçbir şey normal gitmiyor? Niye bir kardeş kaybetmek zorunda kalıyorum? Hayatımız niye durmadan eksiliyor? Allah kahretsin niye?
Eski bir soru. Çok eski. Adem niye cennetten kovuldu? Kabil neden kardeşi Habil'i öldürdü? Uzar gider. Ya Murat ne olur sana bir şey olmasın. Başımıza gelen bütün bu olaylar beni sensiz kalma korkusuna sürüklüyor. Böyle nefes alamayacak gibi oluyorum.
Efer beni gurbetiye beke.